Bu sadece başlangıç zavallı. Şimdi dünyayı terk et.
Sınırı aşıyorsun. Sence sadece sen mi jet moduna sahipsin? <laughs> Yere çakılıp yanma zamanı. Demek kaçıyorsun. Düşündüğüm gibi korkak çıktı. Ha?
Yanlış düşünmüşsün. <laughs> Daha iyisini yapamıyor musun?
Gülmeye devam et uzay çocuk.
Tuzağın içine uçtum.
Şimdi benimsin. Sonun benim elimden olacak. Artık gülmüyorsun değil mi?
Yardıma ihtiyacın olduğunu düşün.
İyi zamanlama kovboy. İkinci round.
Pervane saldırısı.
Pervanen işte burada.
Biliyorum kızlara el kaldırmamak gerekir ama.
Ben de iyi bir nişancı olduğunu sanıyordum. Şimdi sana kızların nasıl yaptığını göstereceğim.
İyi deneme. Ama sana ödül falan yok bebek yüzlü. Türbin dalgası.
İkiniz de nişan alamıyorsunuz bence. <laughs> Size acıyorum. <laughs> Biraz nişan eğitimi alın. Durun! Çalışırken beni hedef alın demedim.
Geri gel seni şapşal iki tekerlekli.
Peşindeyim Landmine.
Hiçbir şey yapamazsın Otobot.
Takılacağız.
Bugün kimin tarafındasın Sideways? Yoksa kime ihanet ediyorsun diye mi sormalıyım?
Ben her zamanki gibi kendi tarafımdayım. Ama Starscream'e oynadım.
Biz de onun peşindeyiz. Önce seni yenmemiz gerekiyorsa öyle olsun.
Dene bakalım Prime. Ama beni küçük görmeyin Otobot palyaçoları. Beni yakalayamazsanız yenemezsiniz. Oyun başlasın. İşte buradayım.
Ha? Ha?
Yakaladım.
Hayır.
Bu kadar yeter.
Ne yeter?
Güçlerinizi birleştirin.
Tamam. Victor Prime Minicon Safeguard'ı Sideways'in sırtına yerleştirdi. Eğer Safeguard'la iletişim halinde kalırsa Sideways'i bulup ortaya çıktığı anda işini halledebiliriz. Sanırım Victor Prime'ın planını anladım. Beni takip et.
Hey patron sensin. Ben sadece yardım elimi uzatacağım. Victor Prime, Sideways'i takip etmeye devam et. Onu sakın kaçırma. İhtiyacın olan tüm gücü biz senin için sağlarız.
Tamam Leo Breaker, birleşelim. Şimdi ikimizin gücü bir oldu. Decepticonlar dikkat edin. Vahşi pençe modu.
<laughs> Göremediğinize vuramazsınız da. Saklambaç oynuyoruz şapşallar.
Ama Safeguard görebilir. İşte orada.
Tamam.
İşte.
Beni görüyorlar ama nasıl?
Çok iyi Safeguard.
Hain.
Kim, ben mi?
Daha önce de virajlı yollar gördüm ama bu korkunç.
Bundan daha iyisini bulamadık. Ne yapalım? Uzay boşluğu Cybertron'u sarmış durumda.
Dikkat edin. Meteor yağmuruna benziyor.
Bunlar kara deliğin parçaladığı gezegenlerden geriye kalanlar. Hazır olun çocuklar. Bu kolay bir gidiş olmayacak. Ateş!
İki tane daha yaklaşıyor. İşte güzel bir vuruş.
Onu yumuşatacağım.
Tamam, ben de diğer yanından vuracağım.
Hiçbir şeysin.
Sanırım onu devirdik.
Evet.
Megatron ikisini de halletti. Evet.
Yakında ancak acil duruma giderken gülebileceksin budala.
Şimdi kimin hiçbir şey olduğunu göreceğiz Megatron. Ateş!
Eve doğru giden bir ekibimiz var. Neden hala savaşıyoruz? Cybertron yakında yok olabilir.
Sonunda görebiliyorum. Kendim gidebilirim. Yardımın için teşekkür ederim Kobe.
Rica ederim Hotshot.
Sizin taraf kazanırsa Cybertron yok olacak. Yoksa artık kendi gezegenimizin geleceği umurunuzda değil mi?
Kimse Scourge'ün alevlerinden kurtulamaz.
Sen artık eskidin Scourge.
Seni daha önce yendik ve bu sefer de yeneceğiz. Aslanın pençesi seni parçalara ayıracak. Şimdi biraz ekstra güç alalım. Harika! İşte bundan bahsediyordum. Scourge'u uçurma zamanı geldi.
Oraya gitsem iyi olacak.
Wing Saber, kaçmasına izin veremeyiz. Yaklaşıyorum.
Sen ne yapıyorsun ha? Kendi gezegenine ihanet mi ediyorsun? Susar mısın?
Megatron geliyor.
Biliyorum.
Onu durdurmayacak mısın?
Neden durdurayım? O küçük böcek gelip de karşımda dursun.
Tamam ama ben gidiyorum.
Primes'ın ışığını hissedebiliyorum. İçimde yanıyor. Cybertron'dan geliyor.
Ha, çekil önümden.
Ne oluyor böyle?
Ne?
Patlayacak.
Hayır.
Çabuk olun. Herkes uzaklaşsın.
Omega Piri de orada. Yok olmasına izin veremeyiz.
Ben almaya gidiyorum.
Optimus tek başına kaldı.
O zaman hemen gidip ona destek olalım.
Sanırım volkan kendiliğinden patlamıyor. Orada bir şeyler oluyor.
Bu da ne?
Ne oluyor böyle?
Bakın bu Starscream. Ama o dev gibi olmuş.
Primus'un ışığını içine almış olmalı. O zaman o şimdi inanılmaz güçlü.
Bu harika.
Primes'ın ışığı adına.
Starscream.
Daha kısa olduğunu sanıyordum. O nedir? Taç mı?
<laughs> Evrenin yeni hakimliğe yakışan bir taç.
Zamanın bitti Megatron. Starscream'in egemenliği terör dolu olacak.
Onu yakalıyoruz Megatron.
Evet, dikkat et dev maymun.
Seni
Bilerek olmadı.
Artık Omega kilidini asla ondan alamayacağız. O çok güçlü. Ama Omega kilidi olmadan Cybertron yok olacak. Kara delik onu içine çekip parçalayacak.
Dünya da öyle.
Ya önümde eğilirsiniz ya da öfkemi tadarsınız. Sen neye gülüyorsun?
Korkak, cesaretsiz ve zayıf bir şapşala gülüyorum. Onu savaşçı olarak yetiştirdim. Ama sen asla başaramayacaksın. Ne kadar büyürsen büyü hala zavallı bir çaylaksın. Ha evet, kabul ediyorum, kralsın. Şapşalların kralı.
Sinekler ne kadar çok ses çıkarıyor. Onları ayağınla ezene kadar vızıldarlar. Sen de öylesin Megatron. Koca ağzı olan minik bir böcek.
O tacı kafandan attığımda göreceğiz. Sadece güç elde etmekle olmaz. Ama bunu bir türlü anlamıyor.
Sakın deneme.
Buradan gitsek daha iyi olur.
Energon gücü inanılmazdır. Bu çok kötü olabilir.
Buradan gitmek zorundayım. Ama kılıcım olmadan ışınlanamam.
Hiç iyi değil.
Ben de gülmüyorum.
Senin büyüklüğün gücümün yanında hiçbir şey.
Megatron, savaşmaya devam edersen bu gezegeni mahvedeceksin. Birleşen enerjiniz burayı paramparça eder.
Bu doğru mu Joel?
Korkarım evet.
Ah, gitsem iyi olur. Burada olaylar fazla ısınıyor. Bu şimdi daha iyi.
Beni bekle.
Ah, inin üstümden.
Bizi burada bırakamazsın.
Eğer böyle yemeye devam ederseniz kanatlarımı kıracaksınız.
Hey, bu eğlenceliymiş. At binmek gibi ama değil.
Gidelim.
Megatron, bir planım var.
Sahi mi? Planını görelim.
<clears throat> Thundercracker, buraya gel.
Aa, tam da gidiyordum.
Ama şimdi önden saldıracaksın.
Hayır.
Starscream'i hedef al.
Neden karıştım ki?
Şikayet etmeyi bırakıp savaş.
Kapı zor. Hazır.
Hazırız.
Thundercracker da hazır.
Scourge!
Dikkat et. Çok sert geliyorum. Şimdi onu vurun.
Soytarılar, her şeyi kendim yapmalıyım.
Jetfire onu vurdu. Tutun! Kaçmasına izin vermeyin.
Tamam, ben de geliyorum.
Hemen arkandayım. Yanındayız Optimus.
Ateş edin! O energon akışını durdurmalıyız.
Anlaşıldı.
Hadi devam edin. Uzaklaşmayın. Devam edin. İşte oldu.
Onu durdurdular. Hey çocuklar, Victor Prime nerede? Omega kilidinin peşinden gitmedi mi?
Evet, volkanın içine ışınlandı.
Ama volkan patladı. Victor Prime, bizi duyuyor musun?
Evet Lori, sizi duyuyorum ama burada sıkışıp kaldım. Kılıcıma ulaşamıyorum. Bu yüzden başka boyuta geçemiyorum. Ne yapacağım?
Biraz daha dayan, yardım çağırıyoruz. Tüm otobotlar, acil bir durum var.
Tamam, gidiyorum.
Dikkat et.
Hayır, olamaz.
Ben onu oyalarım. Evet, endişelenmen gereken kişiler bizleriz.
Dayan dostum. İyi misin?
Evet. Ama bunun iyi olması daha önemli. Omega kilidi.
Onu ben alayım. Böldüğüm için çok üzgünüm.
Senin alışveriş falan yapman gerekmiyor mu?
Bu şık kasketi nereden aldığımı sanıyorsun?
Bunu hafife alma. Hayatlarımız buna bağlı, tamam mı?
İşte siz otobotların sorunu bu. Eğlence anlayışınız yok.
Evet de var. Buna gülmek ister misin?
Bir kız doğru aksesuarları almalı. İki katı kadar büyük olan bu roket atıcısı gibi. Sizce de çok güzel değil mi? Hey! Yaşlı bir adam için hiç fena değilsin.
Aynı şey senin için de geçerli.
Bu kadar yeter. Sizi kızartacağım.
Hey, ben bir şey söylemedim. Böyle maço davrandığım için üzgünüm Turta. Ama oyun zamanı bitti.
Aa!
Öpücükler!
Hey, bir dakika. Çaresiz bir kıza yardım etmeyecek misiniz? Erkekler!
Omega kilidi ve 3 süper gezegen anahtarı bizde.
Kara deliği kapatmak için Cybertron'a götürmemiz gerekiyor.
Tamam. Tabii. Cybertron koruma ekibi Cybertron'a ulaştı mı?
Hayır, yolda yoğun trafik var.
Hey, durun! İşte orada! Bu gerçekten de güzel bir görüntü.
Evet.
Yaşasın!
Yaşasın!
Bu harika!
Bir dakika. Burada bir şey var.
Ha? Görüntüyü büyüt.
Örümcek.
Bunlar metal atıkları.
Gezegeni yiyorlar.
Çok iğrençler. Bir daha asla örümcek görmek istemiyorum.
Daha önce görmek istiyor muydun?
Bu şeyleri havaya uçurmalıyız.
Ama milyonlarca var.
Üçümüze karşı milyonlar. Bence şansımız gayet iyi. Hadi bakalım. Tamam küçük böcekler. Yok edici geldi. Yeah! Cybertron'a dönmek güzel ha?
Asla bir otobotun gezegeniyle uğraşmayın.
Keşke böcek kovucu getirsin. Bunu kullanmam gerekecek. Sanırım oldu. Ha?
Belki de henüz bitmemiştir.
Ha? Optimus, bir sorunumuz var. Cybertron koruma ekibi.
Onlara yardım etmeye çalışacağım.
Hayır Optimus, dur!